Arkadaşlar merhaba, bu videomuzda sizinle birlikte buybox ve lowest kavramını uygulamalı olarak bilgisayar üzerinden beraber inceleyeceğiz. Buybox nedir, lowest nedir, bu satıcıları nasıl bulabiliriz? Bunlar hakkında tüm merak ettiklerinizi bu videoda cevaplamış olacağız. Gelin hemen bilgisayar üzerinden işlemlere başlayalım. Şöyle gördüğünüz gibi bir ürün seçtik. Herhangi bir ürün bu. Buradaki üründe sağ tarafta bir tane kutucuk görüyorsunuz arkadaşlar. Bu kutucuk aslında buybox'tır. Yani satış kutusu dediğimiz şey tam olarak burası. Bir de buradaki buybox kutusuna sahip olan bir satıcı vardır. O satıcıyı da hemen buradan görebilirsiniz. Şöyle de gösterebilirim. Hem Amazon.com satıyormuş bu ürünü hem de aşağıda diğerleri kısmında 48 farklı satıcı daha satıyormuş. Ama Buybox şu anda Amazon'da. Bunu da buradan görebilirsiniz. Buybox'ı anladığımıza göre bir de lowest kavramına bakalım. Diğer satıcılar da vardı gördüğünüz gibi 48 farklı satıcı daha var bu üründe. Bu satıcılardan hangileri lowest, hangileri lowest değil? Gelin nasıl bulacağız hemen bakalım. Aşağı doğru geldiğimde gördüğünüz gibi 48 farklı satıcı daha bulunuyor bu üründe. Hemen buraya tıkladım ve tüm satıcılar açıldı. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bu satıcının ne kadara bu ürünü sattığını görebilirsiniz. Aşağıda diğer satıcının fiyatı yazıyor. Aşağı doğru indikçe fiyatların yükseldiğini görebilirsiniz. Yani lowest dediğimiz kavramda en düşük fiyata satan satıcı olduğu için yani en baştaki satıcı en düşük fiyata satıyor. Böylelikle lowest kavramını da o hakim olmuş oluyor. Burada da yine Amazon'un diğer depolarından bir tanesi lowest olmuş diyebiliriz. Hemen aşağı doğru indim ve diğer satıcıları da görebilirsiniz. Mesela burada FBM'ciler var. FBM'ci olduğunu nereden anlıyoruz? Ships from kısmında Amazon yazmıyor gördüğünüz gibi. Satıcının kendi adı yazıyor. Ships from dediğimiz gönderim tipidir. Yani Amazon mu gönderiyor, FBA mi yoksa FBM mi? FBA olduğu zaman şurada gördüğünüz gibi Amazon yazar. Eğer FBM bir satıcıysa şurada da gördüğünüz gibi satıcının kendi adı yazar. FBA ve FBM farkını da satıcılarda böyle ayırt edebilirsiniz. Yani en yüksekteki satıcı lowest anlamına gelir. Buybox'ta gördüğünüz gibi buybox kutusundaki buybox'ın sahibidir. Yine şunu da karıştırmayın arkadaşlar. Burada 24.10 dolara satıyormuş lowest. Fakat buybox 25 dolara satıyor. Buybox hem buybox hem lowest olabilir. Yani hem en düşük fiyata satıyor olabilir hem de buybox'ın sahibi olabilir. Bunu da unutmayalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hem lowest kavramını hem de buybox kavramını detaylı bir şekilde ele aldık. En düşük fiyata satan satıcı lowest'tu. Şurada da gördüğünüz gibi buybox kutusu dediğimiz yerdeki satıcı da buybox'ın sahibidir. Yani ürünlerin satışının %85'i şurada gördüğünüz buybox kutusundan gerçekleşiyor. %15'lik kısmı ise aşağıdaki diğer satıcılar bölümünden gerçekleşiyor. Bu kavramları da anladığınıza göre bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.